Reisli bir deniz şehidi Emin Süzen 1931 ila 1953. Buyurun. 25 dakika süreniz var. 3 kişi olunca 5 dakikada ben eklerim. Yarım saat. 10'ar dakika istiyorsanız veya bir kişi üçünüz adına sunuyorsanız nasıl uygunsa. Arkadaşımız ek süre istemiyor çünkü yeterli diyorsunuz 20 dakika, tamam. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli misafirler, değerli hocalarımız, öncelikle hepiniz Turgut Reis'imize hoş geldiniz. Bu bildiriyi 3 kişi hazırladık. Onlar adına da aynı şekilde burada size verilen süre zarfında ifade etmeye çalışacağım. Bildiri konumuzun ismi Dumlupınar Deniz Faciası'nda Turgut Reisli bir deniz şehidi Emin Süzen. Çalışmayı daha çok yerel ve sözlü kaynakların anlatımı ile sınırladık. 22 yıla sığdırdığı hayat hikayesi hakkında size bilgilendirmeye çalışacağız bu doğrultuda. Bildirimizi Emin Süzen'in hatırasına, anısına saygıyla olduğunu da belirtmek isterim. Bir kez daha anıyoruz. Konuya geçmeden önce ilk önce denizaltı nedir? Tarihçesi, kavramın tanımı hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum. Türk Dil Kurumu'nun yayınladığı Türkçe Sözlük'te denizaltı, deniz yüzeyinin altında ve üstünde yol alabilen savaş veya araştırma gemisi olarak tanımlanmaktadır. Tanımından sonra dünyada ilk denizaltı örnekleri ne zaman başlamış, onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Milattan önceki yıllara ait bilgi veren kaynaklarda denizaltılara benzer yüzer araçların tasarımları ve kullanıldıkları hakkında bilgilerin yer almasına rağmen, ki bunu Sokrates'e, Büyük İskender'e kadar dayandıranlar da var, gerçek anlamdaki ilk denizaltı örnekleri 17. yüzyılın ilk yarısında görülmeye başlamıştır. İngiltere'de Kral 1. James'in hizmetinde çalışan tasarımcı Cornelius Drebbel, Thames Nehri'nin 5 metre derinliğinde ilk denizaltı denemelerini gerçekleştirmiştir. Bu denemeler ilk başlangıçta askeri amaçlı olmayıp daha çok saray halkının ve şehir halkının eğlence gereksinimlerini karşılıyordu. Denizaltıların askeri anlamdaki ilk kullanmaya başlamaları Amerikan Bağımsızlık Savaşı yıllarında görülmüştür. İngiliz-Amerikan mücadelesinde New York limanını abluka altına alan İngiliz donanmasına karşı Amerikan kolonisi denizcilerinden David Bushnell'in geliştirdiği denizaltı prototipi, ki bunu Turtle yani kaplumbağa olarak tanımlamışlar, askeri harekatta kullanılan ilk denizaltı tasarımı, prototipi olarak tarihteki yerini almıştır. Tasvirde gördüğünüz gibi, resimde gördüğünüz gibi, bunun bir prototipi bugün Amerika Deniz Kuvvetleri Denizaltı Müzesi'nde yer almaktadır. Kendi ismiyle Bushnell'ın kaplumbağası olarak.
Önemli teknolojik gelişmelerin yaşandığı 1800'lü yıllarda denizaltılar yavaş yavaş günümüzdeki şekillerine bürünmeye başlamıştır. 1864 yılında Amerika'da yayınlanan bir dergiden alınmış resim. Ulus devletlerin ortaya çıkışı, değişen dünya, değişen dengeler ve ekonomik çıkar mücadeleleri içerisinde dünya küresel bir savaşın eşiğinde bulunuyordu. Denizlere egemen olmadan dünyada söz sahibi olunamayacağını anlayan devletler hızla donanmalarını güçlendirmeye başladılar. Bu süreçte denizaltılar asıl vurucu güçlerini Birinci Dünya Savaşı'nda göstererek önemli roller üstlenmişler. İkinci Dünya Savaşı'nda ise bu savaştaki etkinlikleriyle savaşın gidişatına önemli etki etmişlerdir. Dünyadaki örneklere baktığımız zaman denizaltı anlamında Türkler nerede? Tarihçi anlamında ilk örnekleri ne zaman başlamış? Bunun hakkında size bilgilendirmek istiyorum. Türk denizcilik tarihinde denizaltına benzer ilk tasarımlar 3. Ahmet döneminde görülmüştür. Padişahın çocuklarının sünnet düğününde sarayın baş mimarı İbrahim Efendi tarafından timsaha benzer bir denizaltı tasarımı 1719 yılında Aynalıkavak sahilinde yüzdürülerek İstanbullular tarafından büyük bir şaşkınlık ve merak içerisinde izlenmiştir. Bu olayı Reşat Ekrem Koçu Osmanlı Padişahları adlı eserinde şöyle anlatmaktadır. Sünnet düğününün 13. günüydü. Aynalıkavak sahili halı gibi kayıklarla kaplanmıştı. Birden denizin içinden koca bir timsah peyda oldu ve kayıklardan heyecanlı bir gulgule yükseldi. Canavar üç üst çenesini açıp kapayarak padişahın ve şehzadelerin bulunduğu Aynalıkavak Sarayı'nın önüne kadar geldi. Sonra ağır ağır yüzerek suya dalıp kayboldu. Bu ara bir saat sonra tekrar su yüzüne çıkarak sahilde dolaşmaya başladı. Bu arada açılan ağzından rengarenk elbiseler giyinmiş 5 köçek çıktı ve timsahın üzerinde raks etmeye başladılar. Şeklinde ifadelerde bulunan Reşat Ekrem Koçu cümlesini şu şekilde belirtir. Ancak ne yapan yaptığı işin azametinin farkındaydı, ne de seyreden padişah ile vezirleri bu timsahın istikbalini görebilmişlerdi. İbrahim Efendi'nin timsah görünümlü denizaltı tasarımından yaklaşık 170 yıl sonra 2. Abdülhamit döneminde Türk donanması modern denizaltı gemileriyle tanışır. İngiltere'ye sipariş edilen denizaltılardan Abdülhamit 1886 yılında, resimde gördüğünüz ilk Türk denizaltımız, Abdülmecid ise 1887 yılında Türk donanmasına katılmışlardır. Ancak sonraki süreçte devletin içinde bulunduğu siyasi ve mali bunalımlar yüzünden gereken teknolojik yatırım yapılmamıştır ve maalesef diğer gemilerimiz gibi çürümeye terk edilmişlerdir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra genç Cumhuriyet'in idealist yöneticileri üç tarafı denizlerle çevrili ülkenin denizcilik alanında da söz sahibi olmasını istiyorlardı. Ve bu süreçte önemli atılımlara atmışlardır. İlk olarak 1924 yılında Denizcilik Bakanlığı kurulmuştur. Ve yurt dışına denizaltı alımlarını ve bu alandaki son gelişmeleri takip etmek üzere heyetler gönderilmiştir. İşin uzmanı kişiler. Yapılan incelemeler ve ihaleler sonunda Hollanda'dan iki denizaltının alınması konusunda anlaşmaya varılmıştır. Sipariş edilen denizaltılar 1928 yılında Türk Deniz Kuvvetleri'ne 1. İnönü ve 2. İnönü isimleriyle katılırlar. Bu iki denizaltı Türkiye Cumhuriyeti döneminde alınan ilk denizaltı olarak önem taşımaktadır. Avrupa'da silahlanma yarışının hızlandığı ve ülkeler arası sınır ihlallerinin arttığı bir dönemde Türk Deniz Kuvvetleri'ne 3 denizaltı daha katılmıştır. 1931 yılında İtalya'dan alınan denizaltılara Dumlupınar, 1. Dumlupınar olarak geçiyor, Sakarya, 1936 yılında Almanya'dan alınan denizaltılara ise Gür ismi verilir. İkinci Dünya Savaşı yıllarında tarafsızlığını ilan eden Türkiye, savaşın bitiminden sonra doğuda baş gösteren Sovyet yayılmacılığına karşı Batı İttifakı'nda yer alarak Batı İttifakı askeri kanadı NATO ile bir dizi askeri ve yardım ve işbirliği anlaşması imzalamıştır. Bu anlaşmalar çerçevesinde tamamı Amerikan yapımı olan denizaltılardan İngilizce'de söylemeye çalışacağım. Brill, Blueback, Boarfish, Küp 1949 yılında ki daha sonra Türk Deniz Kuvvetleri'ne katıldıktan sonra Türkçe isimler veriliyor. Ve Bumper ve Blower denizaltı gemileri ise Blower bu 1953 yılında bildirimizin de konusu olan Dumlupınar ismi verilecektir sonraki süreçte. Denizaltı gemileri ise 1950 yılında Türk Deniz Kuvvetleri donanmasına katılmışlardır. 1928 ve 1949 yılları arasında kullanılan fakat hizmet sürelerinin sona ermesiyle donanmadan çıkartılan denizaltıların adları donanma geleneği olarak yeni alınan gemilere verilmiş ve anıları yaşatılmaya çalışılmıştır. Dumlupınar Denizaltı gemimiz hakkında bilgilendirmek istiyorum. Dumlupınar Denizaltı gemisi yani Blower olarak 1944 yılında Amerika'da denize indirilmiştir. Blower 2. Dünya Savaşı yıllarında Pasifik Deniz Harekatlarına katılmıştır. Ancak bir sefer sırasında devriye botuyla çarpışması üzerine havuzlanarak bakıma alınmıştır. Savaşın bitmesinden sonra askeri yardım ve işbirliği anlaşmaları çerçevesinde bu yaralı denizaltımız Türk donanmasına 1950 yılında törenle teslim edilerek Dumlupınar adını almıştır. 16 Kasım 1950 tarihinde Türk donanmasına teslim ediliyor.
4 Nisan 1953 Cumartesi gecesi saat 2.15'te Çanakkale Boğazı'nda Dumlupınar denizaltı gemisi ile İsveç bandıralı Naboland ticaret gemisi çarpışır. Dumlupınar denizaltı gemimiz çarpışmanın etkisiyle dakikalar içerisinde sulara gömülür. 72 saat süren kurtarma çabalarında başarı sağlanamaz ve 81 denizcimiz şehit olur. Turgut Reis beldesi Akçalan Mahallesi'nde doğan Emin Süzen de şehit olan bu 81 denizcimiz arasındadır. Bu süreçte yerel tarih ve sözlü tarih araştırmaları yaparken Emin Süzen'in 22 yıllık hayat hikayesine tanıklık etmiş kişilerle görüşme yaptık. İlk olarak yengesiyle Zeynep Süzen'le 1928 doğumlu, abisinin hanımı, rahmetli abisinin hanımı, onunla görüştük. O bize şunları anlattı. Eşim Hasan Süzen'in kardeşiydi Emin. Dumlupınar denizaltısında şehit oldu. Gemi çarpınca denize batmışlar. Çok cesurdu. Dumlupınar denizaltısına gönüllü olarak girmiş. Denizaltı battığı zaman televizyon yok, radyo da çok değil. Akrabamız Damat Bekir'in babasının evine gittik. Radyoyu oradan dinledik. Oradan telefonla 3 kere konuştu. Vatan uğruna, biz burada son defa konuşuyorum. Vatan uğruna canımızı feda ediyoruz dedi. O kadar insan konuşamadı. O sesini yukarıya verdi. Emin şehit olunca ondan kalan eşyalarını bir çuvala koymuşlar. Üstüne de Emin Süzen yazmışlar. Buraya Turgut Reis'e geldi çuval. Kayınvalidem ağlar diye Emin'in eşyalarını ona göstermeden dağıttık. Annesinin adı Fatma, babasının adı Bekir'di. 5 kardeşin en küçüğüydü Emin. Çocukluğu ve gençliğinde hiç yaramazlık yapmazdı. Ağır başlı ve söz dinleyen bir çocuktu. O vakitleri kayınvalidem Bozdağ dibinde göçülüydü. Kadıkale'sinde bulunuyor. Emin de hayvanları Akçalan'dan Bozdağ dibine getirir götürürdü. Denizaltıya tatbikata gitmeden önce izne gelmişti bir gün. Hasan dayım kahveye gitti o gün. Ben de korkardım. Mezarlık var evimizin dibinde. Kapı çaldı. Çıktım baktım Emin gelmiş. Emin hoş geldin dedim. Hoş bulduk yenge dedi. Koltuğun altında da şeker kutusu var. O zamanları böyle araba mı var böyle? Bodrum'dan eve kadar yayan gelmiş. Sonra abisi geldi kahveden. Eşi Hasan Süzen'i söz ediyor. Şiite'yi yazdım, yemek yediler. Oradan da Hasan dayım, ben Emin anasının yanına götürüp geleyim dedi. Özlemiştir. Emin şehit olduktan sonra hayvanları dağa bağlayıp hayvanları dağa ben getirip götürürdüm. Emin'in hayvanları bağladığı kazıkları gördükçe hep ağlama tutardı. Emin şehit olduktan sonra bize hiçbir şey kalmadı. Kalan yalnız bu fotoğraf. Bunu da Hasan amcam İstanbul'dan buldu getirdi. İzmit'te çekilmiş.
1972 yılında anıt açıldı burada. Turgut Reis'in anıtı. Eğicioğlu Paşa, yani dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı da açılışa gelmişti. Kayınvalidem Emin'i anlattı ona. Paşa da dinledi. Sonra elini öptü ve beraberce ağladılar. Bu Celal Paşa ile Fatma Nine'nin karşılaşması dönemin basına da yansımış. 22 Haziran tarihli çeşitli gazetelerde de bu fotoğraf yer almakta. Kayınvalideme soruyorlardı, zamanı nasıl geçiriyorsun diye. O da oğlum Emin'in ter kokulu gömleğiyle derdi hep. Çarpışma sırasında güvertede olanlar kendini denize atmışlar. Kurtulanlar ancak onlarmış. Kayınvalideme İsveç'ten ve Ankara'dan da para geldi. Kayınvalidem ise ben katiyen almam bu parayı dedi. Oğlumun kan parasını almam. Akrabaları da hala sen niye almıyorsun bu paraları? Al ama kendin yeme, bir hayır yaptırırsın. Parayı evin içine koyma dediler. Yalı'daki eski caminin minaresini kayınvalidem gelen parayla yaptırdı. Bu arada Zeynep Süzen'in sözünü ettiği Turgut Reis beldemizde bulunan Yalı Mahallesi Camii'nin bahsettiği Merkez Camii'nin kitabesini bulduk. Cami ve minare yenilenmiş. Aynı şekilde eski caminin kitabesi, yani gelen parayla yapılan minareye ait olan kitabe bugün de aynı yerinde durmaktadır. Yani cami ve minare yenilense de muhafaza edilen 23 Eylül 1955 tarihli kitabe Emin Süzen'in aziz hatırasını bugün de yaşatmaya devam etmektedir. Yengesi <clears throat> Zeynep Süzen'den sonra çocukluk arkadaşı Şakir Çavuşçu'yla da bir röportaj gerçekleştirdik. Şakir abi şunları anlattı. Emin ile birlikte büyüdük. Benim ilkokul arkadaşımdı. 20-25'er kişilikti sınıfımız. Emin sınıfta sessiz ve efendiydi. Hüsnü Türkeş ve soyadını hatırlayamadığım Safiye öğretmen vardı okulumuzda. Okul bittikten sonra askere gidene kadar leşberlik, yani çiftçilik yaptık. Köy düğünleri olduğunda da beraber gidip gelirdik. Yaşımız gelince de 1951 yılında asker olduk. Turgut Reis'te bizim yaşımızda asker olan 11 kişi vardı. Hep beraber Bodrum'a geldik. Bodrum limanından Erzurum vapuruyla İstanbul'a hareket ettik. Bodrum'dan İstanbul'a yolculuk 4 gün sürdü. Kasımpaşa'da 3 ay talim gördük. Ben 7. bölükteydim, Emin 5. bölükte. Ondan sonra onlar imtihana tabi tutuldular. İmtihanı kazananlar İzmit'e gidip Dumlupınar'a alındılar. Ben Kasımpaşa'da kaldım. Emin 6 ayda bir benim yanıma gelirdi. Konuşur, sohbet ederdik. Ondan sonra bir gün tatbikata gittiler. Tatbikat dönüşünde İsveç gemisiyle kaza yapmışlar. Sonra da şehit olduklarını öğrendik radyodan. Koğuşta kalan elbiselerini annesiyle memleketine ben gönderdim. İyi bir arkadaşımdı. Allah rahmet eylesin.
Daha sonra komşuları Halis amcayla, yani Turgut Reis'te yaşayan en yaşlı kişiyle röportaj yaptık. Halis Tengiz bize şunları anlattı. Olayları mütemadiyen radyodan dinledim. Olayın yaşandığı yer ve gemide batan askerler hakkında malumat veriyordu radyolar. Bağlanan ilk telefonda vatan sağ olsun diye cevap verdiler. Telefon kopunca bir daha haber alınamamış denizcilerden. Bodrum'da Cavur Ali adıyla anılan meşhur bir dalgıç ve onun arkadaşları vardı. Dumlupınar olayını öğrendikten sonra kaymakamlığa gitmişler. Bize izin versinler, 81 metreye ineriz diye iddia ediyorlar. Ama kendilerine müsaade edilmemiş. Çünkü aşağıda çok büyük su akıntısı varmış Karadeniz'den gelen. Şimdiki teknik bilgilerle dalışlar yapılsaydı eğer denizaltı çıkartılabilirdi. Ancak denizaltı gemisi kazadan sonra önce 40 metreye, sonra da 81 metreye inmiş. Çünkü boğazın altı çukur olduğu söyleniyor. Bu bildiriyle kısa da olsa Emin Süzen hakkında size bilgi vermeye çalıştık. Emin Süzen şehidi, aziz şehidimiz Emin Süzen başta olmak üzere burada bu Uluslararası Denizcilik Tarihi Sempozyumumuz vasıtasıyla tüm şehitlerimizi bir kez daha saygı ve rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Evet, konuşmacımız Cezmi.